Merhaba sevgili yedinci sınıflar. Bugün dördüncü ünitemize geçiş yapıyoruz. Dördüncü ünitemiz saf madde ve karışımlar. İlk konumuz maddenin tanecikli yapısı. Bu ünitemizde atomları göreceğimiz için böyle bir başlangıç yapmak istedim. Maddenin tanecikli yapısı. Bir maddenin bütün özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşına atom denir. Bütün maddeler atomlardan oluşur. Atomlarsa kendisini oluşturan daha küçük parçacıklardan meydana gelirler. Bu parçacıklara atom altı tanecikler denir. Atom altı tanecikler protonlar, nötronlar ve elektronlardır. Karşımızdaki görselde çaydanlık maddesinin atomlarını görüyoruz. Aynı şekilde tepsinin atom dizilişini görüyoruz. Şimdi atomun yapısına bakalım. Atomun yapısı elektron, proton ve nötrondan oluşur. Proton ve nötron atomun çekirdek denen kısmında yer alır. Elektronlarsa katmanlarda dolanır. Atom altı tanecikler. Atom altı tanecikler proton, nötron ve elektronda az önce konuşmuştuk. Protonlar pozitif yüklü ve çekirdekte bulunuyorlar. P artı şeklinde gösterilir. Nötronlar yüksüzdür, çekirdekte bulunur ve N sıfır şeklinde, N üssü sıfır şeklinde gösterilir. Elektronsa negatif yüklü katmanlarda bulunur ve E üzeri eksi şeklinde gösterilir. Protonlar ve nötronlar hareketsizdir. Elektronlar çekirdeğin etrafında dönme hareketi yapar. Zıt yüklü olduklarından proton ve elektronlar birbirine çekim kuvveti uygularlar. Atomun kimliğini proton sayısı belirler. Farklı atomların proton sayıları da birbirinden farklıdır. Ufak bir tekrar yapalım. Boşlukları uygun kelimelerle dolduralım. Şimdi ilk boşluğumuzda atomun merkezine verilen addır diyor. Buraya ne diyeceğiz? Çekirdek atomun merkezine verilen addır. Çekirdeğin çevresinde yer alan yörüngelere denir diyor. Çekirdeğin çevresinde yer alan yörüngelere katman denir. Atomun çekirdeğinde artı yüklü bulunurlar diyor. Artı yüklü olan şey protondu. Burada proton yazıyoruz. Atomun katmanlarında bulunur. Atomun katmanlarında elektronlar bulunur. Atomun çekirdeğindeki yüksüz parçacıklara nötron denir. Atom hücreden daha küçüktür. Atomun kimliğini az önce de söyledik. Proton sayısı belirler. Devam ediyoruz. Atomun kütlesi.
Çekirdekte bulunan proton ve nötronun kütlesi hemen hemen birbiriyle aynıdır. Elektronun kütlesi protonun kütlesine göre daha küçüktür. Protonun kütlesi elektronun kütlesinin iki bin katı kadardır. Bu nedenle atomun kütlesini çekirdekteki proton ve nötron oluşturur deriz. Görsele de baktığımız zaman proton ve nötronun kütlesinin neredeyse eşit olduğunu, elektronun ise onlara göre bayağı düşük olduğunu görebiliyoruz. Şimdi atomun hacmi, atomun hacmini tamamını düşünüldüğünde çekirdek küçük bir kısmını kaplar. Bu nedenle atomun hacmini elektronlar oluşturur deriz. Siz de şimdi görselden görebiliyorsunuz. Çekirdek dediğimiz şey nötron ve protondu ve ortasında küçük bir alan kaplıyor ama geriye kalan bütün katmanlarda elektronlar dolanıyor. Bundan dolayı atomun hacmini elektronlar oluşturur diyoruz. Şimdi e, verilen, boş bırakılan yerleri dolduracağız birlikte. Atomun merkeziyim, protonla nötronun ev sahibiyim. Çekerim atomun yükünü, çevreler elektron etrafımı. Buraya sizin de anladığınız gibi çekirdek gelecek. Şimdi ikiye bakalım. Kütlem varsa bile yüküm yok. Çekirdekte dursam bile hareketim yok. Buradaki yüküm yoktan sizin de buraya nötron geleceğini tahmin etmeniz gerekiyordu. Üzerimde dolanır yaramaz elektronlar. Benden bazı atomlarda az var, bazılarında çok var. Ne olabilir? Tabii ki katman. Çok tembelim, yüküm pozitif, dururum çekirdekte hareketsizce, çekerim elektronları kendime. Evet, buraya da son kalan şeyimiz proton olacak. Şimdi devam ediyoruz. Atomun tarihsel gelişimi. Atomun tarihsel gelişimi Demokritos'la başlar. Demokritos aslında milattan önce yaşamış bir bilim adamıdır. Milattan önce dört yüzlü yıllarda yaşamış olan Demokritos, maddeleri oluşturan en küçük yapı birimine atom olduğunu ileriye sürmüştür. Sonrasında Dalton gelmiştir. bin sekiz yüz üç yılında atomların çok küçük, içleri dolu berk küreler olduğunu ileri sürmüştür. Atomla ilgili ilk bilimsel çalışmayı Dalton yapmıştır. Thomson bin dokuz yüz iki yılında atomun yapısındaki elektronu keşfederek atomun kendisinden daha küçük taneciklerden meydana geldiğini söylemiştir. Atomun pozitif yüklü küre ve negatif yüklü tanecikler küre içinde dağılmıştır demiştir. Atomdaki artı ve eksi yük sayısını birbirine eşit olduğunu söylemiş. Bundan dolayı Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilmiştir.
Rutherford bin dokuz yüz on bir yılında atomun yoğunlaştığı bir çekirdek olduğunu ve bu çekirdeğin protonlardan meydana geldiğini söylemiştir. Elektronların çekirdeğin çevresinde gezegenlerin güneşin çevresinde dolandığı gibi dolandığını ileriye sürmüştür. Bohr bin dokuz yüz on üç yılında Bohr çekirdek çevresinde belli uzaktaki katm-, belli uzaklıktaki katmanlarda hareket eden elektronların varlığını modeliyle açıklamıştır. Modern atom teorisi. Temelini Bohr'dan alan bir teoridir. Günümüzde hala kullandığımız atom modelidir. Bu atom modelinde elektronların yeri kesin olarak bilinemez denmektedir. Şimdi başa dönelim. Evet, şimdi en baştan bakıyoruz. Bizim bu sıralamayı asla unutmamamız gerekiyor. E, Demokritos'la başlayıp ilk bahseden Demokritos'tu. Sonrasında Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr'la devam eden bir sürecimiz var ve en sonunda modern atom teorisi. Buraya döndüğümüz zaman kısa kısa notlar söyleyelim. Dalton'la ilgili bilmemiz gereken şey ilk bilimsel çalışmayı yaptığı ve, e, atomların içi dolu berk küreler olduğunu söylemesi. Thomson'la ilgili bilmemiz gereken şey atom modelinin üzümlü keke benzetilmiş olması. Rutherford'la ilgili bilmemiz gereken şey güneş, e, sistemine benzetilmiş olması. Bohr da bize az önce de söylediğimiz gibi elektronların modelini açıklamış olmasıydı. Şimdi en sonuncusu modern atom teorisi dedik ve atomların geçmişten günümüze sıralamasını bu şekilde yaptık. Atomların katmanlardaki dizilimi. Yan taraftaki görselde siz de görüyorsunuz. Bir elektron apartmanı yaptık. Elektron apartmanının ilk katmanına iki tane, ikinci katmanına sekiz tane, üçüncü katmanına sekiz tane nokta yerleştirdik. Bu ne demek? Bunu bir açıklayalım. Atomların katmanlarında belirli sayıda elektron bulunmaktadır. Bir atomun birinci katmanında en fazla iki elektron, ikinci ve üçüncü katmanında en fazla sekiz elektron bulunabilir. İşte o yüzden elektron apartmanında ilk kata iki, diğerlerine sekizer tane nokta yerleştirdik.
Bir atom son yörüngesinde yörüngesine alabileceği en fazla elektronu aldığı zaman o atom, atom kararlı atom olarak adlandırılıyor. Kararlı olmayan atomlar elektron alıp vererek kararlı atomların yapısına benzemeye çalışırlar. Not: proton sayısı elektron sayısına eşit olan atoma nötr atom denir. Şimdi burada e, elektronlar ilk on sekiz elementin katman elektron dizilimini görüyoruz. Sırayla bakalım. Mesela en başta bir tane elektronumuz var. O yüzden bir tanesinin yerleştirildiğini, sonra iki, sonra üç. üç olunca ikinci yörüngeye geçmek zorunda kaldık katmana. Çünkü neydi? İlk yörüngeye en fazla, yani ilk katmana en fazla iki tane yerleştirebiliyorduk. dört, beş, altı şeklinde devam ediyor. Siz de inceleyin. Evet. Devam edip size bir de on yediden bahsedelim. on yedide mesela klor elementi on yedi tane elektronu varmış. on yedi elektronun ilkini, ilk katmanın en fazla iki tane yerleştirebileceği için iki taneyi yerleştirdik. Geriye on beş elektronumuz kaldı. İkinci katmanı en fazla sekiz tane yerleştirebiliyordu. sekiz taneyi yerleştirdik. iki taneyi ön katmana yerleştirmiştik. sekiz taneyi bir sonrakine, toplam on elektronumuzu yerleştirmiş olduk. Ama bizim on yedi elektronumuz var. O yüzden yedi tanesini de buraya yerleştiriyoruz. on sekiz olsaydı sonuncuyu da yerleştirecektik argonda olduğu gibi. Ama on dokuz olduğunda bu kural değişiyor. Ama bizim bilmemiz gereken şimdilik bu kadarı. Moleküller, atomların birbirine bağlanarak oluşturduğu yapılara molekül adı verilir. Moleküller aynı cins ya da farklı cins atomlardan meydana gelebilirler. Şimdi bunu bir etkinlikle e, ne demek istediğimi anlayalım. Az önce de burada gördük. E, bunlar, pardon, bunlardan birinin oksijen atomu, diğerlerinin hidrojen atomu olduğunu bize gösteriyor. Biz de şurada buna bakarak sorularımızı çözeceğiz. Burada gördüğümüz görselde iki tane e, farklı renk görüyoruz. Demek ki bizim atom türü sayımız iki taneymiş. Bir gri renkli olanlar, bir de bordo renkli olanlar. E, peki toplam atom sayısı diyor. Bunların her birinin bir atom olduğunu biliyoruz. O yüzden dört tane gri renkli, bir tane de bordo renkli olduğu için beş diyeceğiz. Şimdi alttakine bakalım. iki tane aynı renk e, atom görüyoruz. Demek ki tek bir tür var ama atom sayısı iki diyeceğiz. Alttakine bakıyoruz. üç tane atom görüyoruz ama iki farklı renk görüyoruz. Demek ki atom türü iki, üç tane atom olduğu için toplam atom sayısı üç diyeceğiz. İşte bu da sizin ödeviniz. Cevapları herkesten bekliyorum. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.